Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Devrekani ilçesi Çayırcık köyünde bulunan Emre Sokak Çeşmesi'ni gezeceğiz. Yolculuğuma Kastamonu'dan başlıyorum. Bugüne sığdırmaya çalışacağım 6 ziyaret noktasından ilki olacak bu çeşme. Oyrak Köprüsü'nden Devrekani yönüne döndükten sonra Devrekani'ye girmeden ilçeye bağlanmak suretiyle Çayırcık Mahallesi'nde yer alan Çayırcık Mahallesi Emre Sokak Çeşmesi'nin önüne ulaşıyorum. Çayırcık İsmail Bey Camisi'nin batı tarafında tel örgülerle çevrili bahçe içinde bulunan çeşmeye demir bahçe kapısından girilmek üzere ulaşılmaktadır. Doğu-batı doğrultusunda uzanan çeşme adeta bir havuz içerisinde yer almaktadır. Demir korkuluklarla çevrili çeşmeye zeminden 6 basamak aşağı inilmek suretiyle ulaşılmaktadır. Bağımsız, tek cepheli çeşmeler grubunda yer alan çeşmenin cephesi günümüzde taş ile kaplanmıştır. Orijinal olarak günümüze ulaşabilen kısmı lüle taşıdır. Kot seviyesinin altında olan çeşme, kesme taş ve ahşap malzemeden inşa edilmiştir. Batı duvarında günümüz Türkçesiyle yazılmış kitabesinde Sahibül Hayrat, hayır sahibi Ahmet Usta Yola Sığmazoğlu, yapım tarihi 1924 yazmaktadır. Bu kitabeden anlaşılan çeşmenin Ahmet Yola Sığmazoğlu tarafından 1924 yılında yapıldığı ya da yaptırıldığıdır.
Tek yalağı bulunan çeşmenin bir poyra, dört lüleden akarı bulunmaktadır. Yalağın her iki başında testi seti bulunmaktadır. Orijinal kitabelik bölümü ahşap ile kapatılmıştır. Tescili bulunmayan çeşmenin cephe kaplamalarından çeşitli zamanlarda onarım görmüş olduğu anlaşılmaktadır. Üçgen bir alınlığa sahip çeşmenin alınlık kısmında hilal motifi görülmektedir. Cephesi kimisi baklava motifi desenlerin bulunduğu taşlar ile tamamen kaplanmış olan çeşmenin lüle taşlarında kesme taş malzeme kullanılmıştır. Şayet farklı bir yerde vanası yok ise çeşme günümüzde faal olarak kullanılmamaktadır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.